Melik kelimesi. Melik kelimesinde melik ve malik olmak üzere iki okunuş vardır. Melik, mülk kelimesinden, melik de milk kelimesinden türemiştir. Melik, devlet reisi, devlet idarecisi, tedbir ve hazırlık yapan, devleti yürütüp yöneten ve idare eden zat demektir. Bu kelimenin kendinden türediği kök mülktür. Bir melik varsa muhakkak onun bir mülkü ve memleketi vardır. Şeriatta buna dâr, Müslüman olan bir melikin hakim olduğu bir memlekete de Darul İslam denir. Milke gelince o geçimlik ve mal gibi şeylere denir. Mülkün sahibine de melik denir. Allah Celle Celaluhu bir tek ayet içinde hem meliki hem de maliki zikretmektedir. Zira melik olmazsa ne melik, ne milk, ne de mülk olur. İlk defa bir melik olacak, devletini, milletini düzene ve nizama sokacak ve belirli hakları bir kısım fertlere taksim ve tayin edecek. Herkes kendisine tayin edilen haklara sahip çıkarak sahip çıktığı hakkın maliki olacak, devlet reisi o mülkün maliki olmakla beraber aynı zamanda meliktir. Herkes de kendi hissesine düşen şeyin sahibi manasına maliktir. Burada çok ince bir hususa dikkat edilmelidir. Allah Celle Celaluhu bu ayetinde kendisini yeryüzünde temsil edecek olan insanın kuracağı devlet sistemini ve bu sistemin esaslarını da tespit ediyor. Aslında devletleşmede Cenab-ı Hakk'ın insanlara emaneten verdiği meliklik ve maliklik, sahiplik manaları ile malikiyet ünvanının bir tezahüründen ibarettir. Eğer devlet sadece maliklik esasına dayandırılırsa bundan liberalizm, devlet anlayışı doğar. Bu sistemde sadece esas olan fert ve ferde ait olan haklardır. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği ve bu ayetiyle işaret buyurduğu devlet sisteminde bir taraftan malikiyet, diğer taraftan da melikiyet nazara verilmekte ve devletin bu iki esasa oturtulması tavsiye edilmektedir. Sadece devletçiliğin esas alındığı yerde fertlerin hakkı gasp edilir. Ancak üst kademede bulunan birkaç kişi mesut ve bahtiyar. Onların dışında devleti meydana getiren diğer organlar felç ve perişan olur. Sadece fertlerin esas alındığı sistemde de devlet mefluç hale gelir.
Zira böyle bir toplumda netice itibariyle ademi merkeziyetçiliğe gidildiğinden devlet uzuvları birbirinden koparılmış, bünyeden farksızdır. Halbuki ideal bir devletin hem meliki hem de maliki olmalıdır ki hem idare eden hem de idare edilenlere gereken haklar ancak bu devletçilik anlayışıyla verilebilir. Maliki Yevmiddin, din günü maliki Allah'tır Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu bu ifadeyle bir taraftan bize kendi malikiyetinin bir gölgesi olarak bahşettiği mülk edinme duygusundan ve insana bahşettiği devletleşme selahiyetinden ve bu devletin esas ve umdelerinden bahsederken diğer taraftan da ayrı bir hususa dikkatlerimizi çekiyor ve adeta bizlere şöyle diyor. Size dünyada nispi bir malikiyet veriliyor. Ancak ahirette mülk tamamen Allah'a ait olacaktır. Öyleyse fani ve geçici olan malikiyetinizi ebedi ve daimi kılabilmenin yollarını araştırınız. Mülk Allah'ındır Celle Celaluhu ve onun mirasçısı da Allah'ın salih kullarıdır. İslam dininde mürtedin hayat hakkı olmadığı gibi miras hakkı da yoktur. Ferdi hukukta bu böyle olduğu gibi millet ve devletler hukukunda da böyledir. Onun için İslam yeryüzünde Allah'ın dini herkese ulaşıncaya kadar ilahi kelimetullah'ı farz kılmıştır. Ayrıca malikiyet ve melikiyet esasları üzerine oturtulmuş bir devlet anlayışında ne ferdin ne de devletin hukukları zayi olur. Tamamen ademi merkeziyet zararlı olduğu için tekelci bir devlet anlayışı da zararlıdır. Allah'ın halifesi olan insan, yeryüzündeki tasarrufunu onu temsilen yapar. Allah adına yapılan bu tasarrufta adalet ve nizam vardır. Din gününün yegane sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Bu ayetten anlaşılacak diğer bir manada şudur. Din gününün sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Öyleyse diğer bütün maliklerin maliklikleri izafi ve geçicidir ve onlara atiye olarak verilmiştir. Sanki bu ayetin işaretiyle Cenab-ı Hak şöyle ferman etmektedir. Ey firavunlar, Nemrutlar, ey ben melikim diye ferih fahur yaşayanlar, şahlar, şehinşahlar, mülkün ve saltanatın elinizden heba olup gideceği bir gün gelecek. İşte limenil mülkül yevme lillahil vahidil kahhar.
Bugün mülk kimindir? O tek ve kahhar olan Allah'ındır Celle Celaluhu. Ayetin ifade ettiği hakikat-ı uzmanın zuhur edeceği, o günün tek ve yekta sahibi benim. Binaenaleyh mülkünüzü idare ederken bir kendi malikiyetinize ve malikliğinize bakın, bir de Maliki Yevmiddin'in malikiyetine bakın. Siz küçük mülk dairenizde tasarruf yaparken nazarınızı ara sıra Maliki Yevmiddin'e çevirirseniz salah ve istikamet içinde idare etme hakkını kazanırsınız. Yoksa hayatınız heba, sizler de perişan olursunuz. Malikiyetinize itimat ettiğiniz zaman mülkünüz badiheva gider. Ama siz malikiyetinize güvenmeyip Allah'ın malikiyetine itimat ettiğinizde mülkünüz, malikliğiniz ve melikliğiniz elinizden alındı. O gün Allah Rahman ve Rahim ismiyle tecelli ederek o mülkü Rahmaniyet ve Rahimiyetinin içine koyacak ve size sona ermez ve sarsılmaz bir saltanat ve bir mülk verecek. Sonra da sizleri orada ebedi melikler, malikler yapacaktır. Allah Celle Celaluhu bu ayetlerle cemali mutlak ve kemali mutlak olarak bizden teveccühümüzü ister ve bize der ki, eğer birine hamd etmek istiyorsanız bana hamd edeceksiniz. Çünkü ben Allah'ım Celle Celaluhu. Zatında kemal ve cemal sahibi benim. Sizin de kemal ve cemal sahibine hamd etmeniz gerekir. Eğer ileriye yönelik bir isteğiniz, arzunuz, birinden bir dilek ve dilenmeniz varsa benden isteyin. Çünkü şefkatli, merhametli, Rahman ve Rahim ismiyle tecelli eden benim. Eğer bir korku ve tasanız varsa ve hesabınızın kötü çıkacağı korkusunu taşıyorsanız yine bana müracaat edin. Çünkü Maliki Yevmiddin benim. Orada hesabınızı görecek de yine benim. Fatiha-i Şerife'nin başında bizi Müslüman yapan, Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ümmet kılan, en mükemmel ümmet olarak ona sımsıkı bağlayan, kalbimizi nezd-i uluhiyetine çeviren ve böylece bizi pek çok nimetlerle perverde eden Allah'a hamd ve sena etmekle işe başladık. Ve Maliki Yevmiddin dedik. Onu tanımış insanlar olarak kainata ve nefsimize nazarımızı gezdirdik, vücudumuzu teşkil eden atomların deveran ve cevelanından, kainatı teşkil eden sistemlerin, galaksilerin harekat ve seyranına kadar her şeyde onun rububiyetini gördük. Gördük ki her şeyi kamçılıyor, kemale doğru sevk ediyor. Gördük ki her şeyi cennetin ve cehennemin binasında kullanacağı unsurlar haline getiriyor. Gördük ki her şey onun terbiyesiyle terbiye olur.
Bu azametli icraatını müşahede ettik. Sonra anladık ki bütün bu muntazam ve peşi peşine hadiseleri böyle durmadan intizamla sevk ve idare eden, iyi kötüye katan, çirkinin yanında güzele ve küfrün yanında imana yer veren Allah Celle Celaluhu bütün bunlara ayıracağı bir yer getirecektir. İşte o gün yevmiddin ve o yer de mahkeme-i kübradır. İyinin kötünün ortaya döküleceği, iyiliklerden ötürü insanların demet demet mükafat alacağı, kötülüklerden ötürü saklanacak yer arayacakları o güne din günü diyoruz. Dinin ve Allah hakimiyetinin apaçık ortaya çıktığı o günün tek ve yekta sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü o gün sadece O konuşacak, hükmü O verecek, infazı O yapacak ve mükafatı da O bahşedecektir. Öyleyse hayatta olduğumuz sürece yalnız O demeli, başka bir şey dememeli.